Anlamlı kelimeleri öğrenmiştik. Şimdi ne yapıyoruz? Zıt anlamlı kelimelerle ilgili bir iki tane soru çözelim. Şimdi sorumuzu ne yapıyoruz? İlk önce okuyoruz. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlılarını bulup örnekteki gibi eşleştiriniz. Birinci kısımda ne yapacağız? Zıt anlamlarını bulacağız. İkinci kısımda ne yapacağız? Örnekteki gibi eşleştireceğiz. Siz eşleştirmeyi biliyorsunuz zaten. Şimdi bakalım örnekte ne yapmış? Geniş, zıt anlamlısı neymiş? Dar. Örnekte eşleştirmiş. Siz de diğer örnekleri eşleştirin. Yalnız yaparken sırayla değil karışık yapın. Mesela güzelden başlamayın. Şöyle tutun. Mesela şişman. Nedir zıt anlamlısı? Zayıf. Hemen eşleştirelim. Devam ediyoruz. Yine burada bir tane örnek yapmış. Mutlu, üzgün. Evet, beynimiz ne yapıyor? Mutlu dediği zaman hemen zıt anlamlısını getiriyor. Üzgün. Ama çocuklar, mutlunun zıt anlamlısı üzgündür. Ama biz ne yapıyoruz? Hayatta her zaman çok mutlu oluyoruz. Evet, ders olarak bunu öğrenelim. Ama her zaman da çok mutlu olmayı ihmal etmiyoruz. Tamam mı D sınıfı? Devam ediyoruz. Yine örnekteki gibi eşleştirmiş. Düşmek, kalkmak. Bunu kendi eşleştirmiş. Biz de herhangi bir tanesini yapalım. Sırayla yapmıyoruz. Karışık. Mesela burada ne diyelim? Şöyle bakalım hangisini yapalım? Yükseğe yapalım. Yüksek. Beynimiz hemen zıt anlamlısını ne yapacak? Getirecek. Yüksek, alçak. Devam ediyoruz. Yine burada örnekteki gibi yapmış. İlkbahar. Zıt anlamlısı nedir? Sonbahar. İlkbahar, sonbahar. Beynimiz hemen zıt anlamlısını getirdi. Biz de bir tanesini yapalım. Mesela aydınlık. Şimdi aydınlığın zıt anlamlısı ne olabilir? Aydınlık, karanlık. Ne yaptım? Hemen eşleştirdim. Zaten siz bir kelimeyi söylediğiniz zaman beyniniz otomatikman onun zıttını hemen getirir.